Değerli seyirciler, üç günden beri kendisinden bahsettiğimiz Cüneyd-i Bağdadi'yi vefatından sonra büyük zatlardan biri rüyada görüp Münker ve Nekir'in suallerine nasıl cevap verdin diye sordu. Cüneyd-i Bağdadi, o iki melek bana gelip men rabbuke, Rabbin kim dediler. Ben Allahü Teala benim ruhumu yaratıp elestü bi rabbikum, ben sizin Rabbiniz değil miyim diye sorduğu zaman evet sen bizim Rabbimizsin cevabını vermiştim. Sizin şimdi tekrar sormanızın manası nedir dedim. Böyle deyince beni bırakıp gittiler cevabını verdi. Cüneyd-i Bağdadi Hazretlerini rüyasında gören bir başka zat ona Allahu Teala sana nasıl muamele eyledi diye sordu. Cüneyd-i Bağdadi Kuddise Sirruh, ilim, marifet dolu sözlerimin hiç faydası olmadı. Öğrendiğim kıymetli bilgiler işime yaramadı. Yalnız gece vakti kıldığım namazlar imdadıma yetişti. Onun için akıllı insan salih ameli, iyi işleri terk etmemeli, hallerden, manalardan uzak olmamalıdır buyurdu. Ebu Cafer el-Haddad diyor ki, eğer akıl bir insan olsaydı Cüneyd-i Bağdadi'nin suretinde ve şeklinde olurdu. Cüneyd-i Bağdadi Hazretlerinden bir kimse bir şey istese onu boş çevirmez, ona faydalı olmaya çalışırdı. Ve ben Peygamber Efendimizin güzel ahlakına uymaya çalışıyorum buyurdu. Cüneyd-i Bağdadi'ye hiç ibadet ve taat yapmadan karşılıksız olarak Allahu Teala'nın lütfuna kavuşmak mümkün müdür diye sordular. Cevabında zaten gelen bütün nimetler, bütün iyilikler hep Allahu Teala'nın lütfudur. Bu kadar aciz ve zavallı olan insanların yaptıkları ibadet ve taatlerin onun lütfu olan nimetlere karşılık olması mümkün müdür buyurdu. Cüneyd-i Bağdadi rahmetullahi aleyh buyurdu ki, İnsanları Allahü Teala'nın sevgisine kavuşturacak yol yalnız Muhammed Aleyhisselam'ın yoludur. Bundan başka olan dinler, inançlar, rüyalar çıkmaz sokaktır. İnsanı saadete kavuşturmazlar. Kur'an-ı Kerim'in ahkamını öğrenmeyen ve hadisi şeriflere uymayan kimse cahil ve gafildir. Böyle bir kimseye uymamalıdır. Cüneyd-i Bağdadi'ye tevazu nedir diye sordular. Cevabında şefkat ve merhamet kanatlarını ana kuşun yavrularını koruyabilmek için üzerlerine germesi gibi mahluklar üzerine germen ve herkese karşı yumuşak davranmandır buyurdu. Yine buyurdu ki, İbadet etmek bakımından dünyanın bir saati kıyametin bin senesinden daha iyidir. Zira bu bir saatte salih, faydalı amel işlenebilir. Halbuki kıyametin o bin senesinde bir şey yapılamaz. O halde ey mümin kardeşim, vaktini boş şeylerle geçirme. Zamanının kıymetini bil ve en iyi şeyler için kullan. Namazlarını vaktinde kıl ki kıyamet günü pişman olmayasın ve büyük sevaba kavuşasın. Kendisine gelip dua talep edenlere Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri şöyle duada bulunurdu. Cenab-ı Hak kendisine kavuşturan şeyleri yapmayı nasip etsin. Cenab-ı Hak zenginliğini kalbine koysun. Seni bütün kötülüklerden alıp kendisiyle meşgul kılsın. Sana büyük edep ihsan etsin. Kalbinden razı olmayacağı şeyi çıkarıp rızasını koysun. Seni kendine varan en güzel ve doğru yola iletsin. Cüneyd-i Bağdadi Kuddise Sirruh buyururdu ki, İnsanı Allahu Teala'ya kavuşturan yol, Peygamber Efendimizin izinde bulunanların gittiği yoldur. Bu yola bütün kötü yollar kapalıdır. İnsanın Allahu Teala'ya kavuşturan yolda yürümesi, Peygamber Efendimiz'e ve onun hakiki varisi olan büyük alimlere tam tabi ve teslim olmasıyla mümkündür. Şüphe çukuruna ve bid'at karanlığına düşmüş olanlar bu yolda yürüyemezler. Cüneyd-i Bağdadi Hazretlerine Allahü Teala'nın rızasına nasıl kavuşulur diye mühim bir soru sorulduğunda cevaben dünyaya düşkün olmayı terk et, kavuşursun. Nefsin hevasına uyma, ulaşırsın buyurdu. Yine bir defasında buyurdu ki, tasavvuf yollarından yalnız Resulullah Efendimizin izinde gidenlerin yolu insanı kemale ulaştırır. Başka yollar çıkmaz sokağa benzer. Kur'an-ı Kerim'in bildirdiği sınırları gözetmeyen ve hadis-i şerifleri bilmeyen kimse mürşit, yol gösterici olamaz. Çünkü tasavvuf yolu Allahü Teala'nın kitabına ve Resulullah Efendimizin sünnetine bağlıdır. Tasavvuf büyükleri dine uyan alimlerdir. Resulullah'ın varisleridir. Sözlerinde, işlerinde ve huylarında hep Resulullah'a uyarlar. Ya Rabbi, o büyüklerden feyiz almamızı, bereketlenmemizi nasip eyle. Amin. Her zaman söylüyorum ve bildiriyorum ki Resulullah'a uymakta gevşeklik eden, onun sünneti seniyyesini terk eden mutasavvıf olamaz. Onu Allah adamı sanmayınız. Onun dünyadan kaçınır görünmesine, harikalar göstermesine aldanmayınız. Onun zühd ve tevekkül ve marifetler anlatan sözlerini kendinden bilmeyiniz. Bu sözleri söyleyen Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri yine buyurmuştur ki, Ey tasavvuf yolunda bulunanlar! Eğer Allahü Teala'yı tanıdığınızı ve ona tazimde bulunduğunuzu söylüyorsanız, yalnız olduğunuz zaman da Allahü Teala'ya karşı tavrınıza bakınız. Yiyip içmenizde, yatıp kalkmanızda, konuşmanızda ve bütün işlerinizde vakitlerinizi Allahü Teala'nın razı olduğu ve beğendiği işlere sarf edebilirsiniz. Bunları niyetlerinizi düzelterek yapabilirsiniz. Çünkü ameller niyetlere göredir. Bu bakımdan yemek yerken, su içerken lezzet almak için değil de ibadete kuvvet kazanmak, elde ettiği enerjiyle daha iyi ibadet edebilme niyetiyle yiyip içmelidir. Uykuyu, üzerindeki yorgunluk ve bıkkınlığı giderip ibadeti daha zinde ve rahat bir şekilde yapabilmek niyetiyle uyumalıdır. Diğer bütün işleri ve edindiği mesleği helal kazanmak niyetiyle yapmalıdır. Yapılan bütün bu işler niyeti düzeltmek suretiyle ibadet olur. Bir insan halis niyetle yaptığı işler sebebiyle sevaba kavuşur. Bu sebeple kalp nurlanır. Bu nur nefse sirayet eder. O kimse manevi kirlerden temizlenir. Beşeri tabiatı melek tabiatı gibi olur. Artık elinde olmadan taatları Allahü Teala'nın beğendiği işleri yapar. Elinde olmadan ister istemez kötülüklerden sakınır. Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri'nin yanına birisi gelip bana nasihat ediniz deyince o kimseye kim sana Allah yolunu gösterirse onunla beraber ol. Ve kim sana dünya yolunu gösterirse ondan uzak dur buyurdu. Tasavvuf nedir diye soran bir kimseye de insanların rızasını bırakıp Allahü Teala'nın rızasını aramak, kötü huyları terk edip nefsani olan işlerden uzaklaşmak, ruhu yükselten vasıflar kazanmaya gayret etmek, hakiki ilimlere sarılmak, hep en uygun şekilde hareket etmek, herkese nasihatta bulunmak, Allahü Teala'ya verilen ahitte durmak, Muhammed Aleyhisselam'ın dinine uymaktır cevabını verdiler. Tasavvufu ne güzel tarif etmiştir Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri. Görüyorsunuz sevgili seyirciler. Yarın inşallah Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri konusunu bitirmek istiyoruz.